Kim o gün cehennemden uzaklaştırılır ve cennete girdirilirse asıl kazanç budur. Asıl kazanan da odur. Bu dünyadaki kazançlar da kayıplar da geçicidir. Dünyanın fani olduğu gibi. Asıl kazancımızın önündeki engel ise, yani baba toprağımız, asıl vatanımız, cennetimize kavuşmamızın önündeki engel ise وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ menziline kavuşanlardan eylesin. Aziz kardeşlerim, cenaze namazı malumlarınız dört tekbirle kılınan bir namazdır. Birinci tekbirden sonra وَجَلَّ ثَنَاؤُكَ eklemesiyle Sübhaneke duası okunur. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik duaları okunur. Üçüncü tekbirden sonra cenaze namazı duası okunur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha. Aziz kardeşlerim, merhumu nasıl bilirdiniz? Mümin, muvahhid olduğuna şahit misiniz? Aziz kardeşlerim, merhuma haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Merhum ve bu kabristanda bütün müminlerin ve bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha. Olmaz.